생각하면 얼마나 감사한 일인지 말로 다 할 수가 없습니다.
And then when I think about how God converses with people like us and share the hearts together and our hearts with each other, I cannot say in words how thankful I am.
Tanrı bizim gibi insanlarla yüreğini paylaşıyor, bizimle iletişime geçiyor. Bize yüreğini vermeye çalışıyor. Bu ne kadar da şükredicidir.
저는 정말 참 오랫동안 참된 신앙의 길을 몰랐습니다.
Ben çok uzun zaman boyunca gerçek imanın yolunu
But for a very long time, I did not know the path of true spiritual life.
내가 열심히 일을 해야 하는 줄 알고,
bilmiyordum.
I thought I had to work hard.
Çalışmam gerektiğini düşünüyordum.
신실해야 하는 줄 알고,
I thought I had to be honest.
Sadık kalmam gerektiğini düşünüyordum.
기도해야 하는 줄 알고,
Tanrı önünde dua etmem gerektiğini
And I thought I had to pray.
그래야 이제 신앙이 되는 줄 알았습니다.
düşünüyordum.
And I thought I had to do all that to have spiritual life.
Ancak bu şekilde imanın gerçekleştiğini düşünüyordum.
신앙이란 건 내가 하는 게 아니고 예수님이 나에게 하시는 건데,
But spiritual life is not me doing it.
Ancak iman bizim yaptığımız değil, İsa Mesih'in bize yaptığıdır.
It is Jesus doing it unto me.
난 그걸 잘 몰랐기 때문에 내가 해서 신앙을 이루려고 할 때가 정말 많았습니다.
Ama ben bu gerçeğin farkında değilim ve kendim imanımı gerçekleştirmeye
But I didn't know that, and many times I tried to achieve my own spiritual life.
근데 성경을 읽어가면 읽어갈수록 크더라고요.
çalıştım.
But the more I read the Bible, there was nothing I could do for the Lord, but it was so great what the Lord could do for me.
Ama kutsal kitap okudukça anladım ki benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Tanrı benim için yaptığında ancak bereketli oluyordu.
그냥 우리가 은혜롭게 산 천지 차이인 걸 알 수가 있어요.
And so living graceful through my efforts and labor versus God bestowing grace upon me, the difference is huge.
Bizim kendi çabalarımızla yaşamaktansa Tanrı'nın bizim için çalışması, bizim lütufla yaşamamızı sağlaması çok farklıdır.
제가 이번에 지금 이제 그 미국의 씨티인데
Şu an Amerika'daki C T N televizyon yayıncılığı için çekim yapıyorum.
Now, right now, I am recording for the C T N broadcast of America.
이야기를 하려고 할 때마다 무슨 마음이 들었냐면은
Ama her ka- kamera karşısına çıktığımda
And each time I want to speak, the heart that I have is,
내가 하는 것하고 하나님이 하는 것하고 그 차이를 강하게 내게 하나님 보여주었어요.
düşünüyorum.
and God has strongly shown me the difference between me doing it versus God doing it.
Ya benim yapmamla Tanrı'nın yapması bunun arasında çok büyük farklar var.
여기 요한복음 오 장에는 두 종류의 사람이 있는데
Şu an Yuhanna beşinci bölümde iki tip, iki tip
And here in John chapter five, there are two kinds of people.
천사 가끔 못에 내려와서 물을 막 소용돌이 치게 하는데
insan var.
Occasionally, the angel would come down and trouble and cause a whirlpool in the water.
Arada sırada melek iniyormuş ve Betesda Gölü'nü çalkalıyormuş.
그게 제일 먼저 들어간 어떤 병이 그 낫게 된다는 겁니다.
Ve su çalkalandığında ilk giren insan hangi hastalık kapılmış olursa olsun
And it says the very first one to enter in will be healed of whatsoever disease he has.
이 성경이 예수님이 나타나시는 이 성경에 보면은 두 가지 종류의 사람이 있는데,
iyileşecek.
And so in the scriptures of the Bible, there are two kinds of people that come to Jesus.
Bu Tanrı'nın çalışmalarının ortaya çıktığı yerde iki tip insan var.
그래서 천사 물을 소용돌이 치게 할 때 들어갈 수 있는 사람이 있고 들어갈 수 없는 사람이 있는 거예요.
When the angel troubled the water, there are those who are capable of entering the water and those who are not.
Yani melek suyu çalkaladığında girebilecek insanlar var, giremeyecek insanlar var.
그래서 굉장히 많은 병자 위치에 있었습니다.
And many, many sick people were able to enter in, so they put themselves in a position to enter in.
Oradaki birçok hastalar Betesda Gölü'ne girebilecek konumdaydılar.
삼십팔 년 된 병 자기는 쉬지 들어갈 수 없는 사람이에요.
Ama otuz sekiz yıldır hasta olan bu adam su çalkalansa bile oraya girebilecek durumda değil.
But the man with the infirmity for thirty-eight years, even he sees the angel troubling the water, all he could do is just squirm, but he cannot enter in.
Sadece bedenini oynatabilecek, hiçbir şey yapamayacak.
근데 대부분 사람들은 생각하기를 천사가 물을 동하게 하니까
Birçok insanlar düşünüyor ki, birçok insanlar melek suyu çalkalattığı için
However, most people think that it's, since it's the angel who troubles the water,
이건 하나님이 그 천사 물을 동할 때 먼저 병이 낫게 하는 걸로 생각하는 사람이 굉장히
Yani bu yüzden Tanrı suya ilk giren insanı bereketleyecek ve onu iyileştirecek.
A lot of people thought that it was the God's angel troubling the water so that people can be healed.
올림픽 경기에 가면 일 등한 사람에게 금메달 줍니다.
You know, in the Olympics, if you get first place, you get the gold medal.
Olimpiyatlara gittiğinizde birinci olana altın madalya verirler.
정말 여러분 올림픽에 꼴찌하는 금메달 주는 사람 아무도 없습니다.
And nobody gives a gold medal to the last place at the Olympics.
Olimpiyatlarda sonuncu olmuş bir insana herhangi bir madalya verilmez.
세상에 회사 입사 시험을 치는 경우
And you take a test to enter into a company, the first place will get hired, the last place will not get hired.
Ya işe alırken de aynı şekilde birinci olan insanı işe alırlar. Sonuncu olan insanı işe almazlar.
이게 인간 세계하고 하는 생각의 차이입니다.
İşte bu insan dünyasıyla Tanrı dünyasının farkıdır.
And this is the difference between the world of man and the thoughts of God.
예수님은 베데스다 연못가에 있는 수많은 사람들 병을 나으려고 하는데 있는데
İsa Mesih Betesda Gölü etrafındaki birçok hastaları iyileştirebilecek durumdaydı.
Jesus was there to heal the many sick people at the pool of Bethesda,
예수님의 보시기에 합당한 사람은 한 명이었습니다.
but there was only one person who were fitting in the eyes of Jesus.
Ama İsa Mesih'in gözünde onu memnun eden tek bir kişi vardı.
왜냐하면 그들은 전부 다 있었습니다.
Çünkü oradaki bütün hastalar İsa Mesih'e sırtını dönmüşlerdi.
Because everybody else, they had their backs turned on Jesus.
저들이 생각할 때 천사가 천마니까
And when we think that it's an angel coming and troubling the water,
Çünkü kendi düşüncelerine göre melek inecekti ve suyu çalkalatacaktı.
그 천사는 하나님의 천사로 거의 대부분 사람들은 그렇게 생각합니다.
and most people think that this must be an angel of God.
Birçok insanlar Tanrı'nın meleğini bu şekilde düşünür.
이건 하나님의 천사가 아닙니다.
But this is not an angel of God.
Ancak buradaki melek Tanrı'nın meleği değil.
왜 하나님의 천사가 아니냐 하면
Why is it not an angel of God?
Buradaki Tanrı, bu melek neden Tanrı'nın meleği değil?
하나님 우리에게 복을 주시고 병을 고치시거나 구원을 주실 때
Tanrı hastalıklarımızı iyileştirirken, bize bereket verirken veya günahlarımızı yıkarken
When God gives us blessings or salvation or heals our sickness,
능력 있는 자를 구원하시거나 능력이 도와준 적은 한 번도 없습니다.
sadece yetkin insanlara veya yetenekli insanlara bereket veya yardım etmiyor.
but He never saved the able or He never helped those that are evil.
하나님 우리에게 모든 것을 은혜로 주었습니다.
God gave all things to us by grace.
Tanrı bize her şeyi lütufla vermiştir.
그래서 우리가 어떤 수고와 노력한 대가로 복을 얻는 게 아닙니다.
And so we are not blessed through the wage of our efforts and labor.
Bu yüzden biz herhangi bir çabamızın karşılığı olarak bereket almayız, lütuf almayız.
근데 안타깝게도 오늘날 많은 기독교회는
Ama maalesef bugünlerde birçok Hristiyanlar
However, sadly, many Christian churches today
열심히 하는 자가 복을 받는다고 생각해요.
çok çalışanın, çok çalışkan olanın bereket alacağını
tells you that the harder you try, the more blessed you are.
노력을 한 자가 복을 받는다.
düşünüyor.
하는 사람이 복을 받는다고 그렇게 해요.
And those, and those who try and work hard will be blessed, they say.
Çok çalışanın bereketleneceğini düşünüyorlar.
근데 성경에서 보면은
But from the Bible,
Ama kutsal kitaba baktığınızda
예수님은 그런 사람을 도와준 예가 없었습니다.
İsa Mesih bu tip insanlara yardım etmiyor.
you know, there is no example of God helping such people, Jesus.
그러니까 우리가 성경 여러 곳에 봐 다 그렇습니다.
Ya kutsal kitabın neresine bakarsanız bakın hep öyle.
And so this is true in many places throughout the Bible.
어떤 사람, 자 이제 여기에서 가장 중요한 이야기가 뭐냐면은
Burada önemli olan bir şey var.
And right here, the most important thing is,
여기 베데스다 연못가에 많은 사람이 있는데
Bu Betesda Gölü etrafında bir sürü
and there are many people here at the pool of Bethesda,
이것이 두 종류로 나누어 있습니다.
insanlar vardı.
and they are divided into two kinds.
Ve bu insanlar ikiye ayrılıyor.
한 못에 먼저 들어가려고 하는 사람.
One are the those who want to follow the troubling of the angel and trying to enter the pool.
Birincisi meleği bekleyerek, meleğin suyu çalkalamasına bağlı bir şekilde meleği bekleyen insan.
그 다음에 또 다른 한 사람은
And the other kind of people,
Diğer tip ise
자기는 아무것도 할 수 없는 사람.
the person who cannot do anything at all.
hiçbir şey yapamayacak bir durumda olan insan.
<clears throat> 이게 우리가 굉장히 중요한 이야기 중에 하나입니다.
And this is what is most important to us.
Bu çok önemli bir hikayedir.
사람들은 하나님 앞 내가 뭘 잘해서 죄를 사함받으려고 합니다.
And the people try to do something well for them to receive the forgiveness of sins before God.
İnsanlar Tanrı önünde kendi yaptıklarıyla bereket almak istiyor, bereketlenmek istiyor.
죄를 사함받기 우리가 해야 할 아무것도 없습니다.
And there's nothing for us to do for us to receive the forgiveness of sins.
Ancak bizim günah affı için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur ortada.